Kağıt kalemlerinizi hazırlayın. 3 soru 4 kitap başlıyor. Yarışmanın özeti şu arkadaşlar. 3 tane soru var ve bu 3 soruya en hızlı doğru cevap veren 4 kişi bizden kitap kazanacak. Hemen yarışma kurallarından bahsediyorum. Birincisi, yorumlarınızı bir defa yapacaksınız. 2 veya daha fazla yorum yapanların cevapları geçersiz sayılacak. İkincisi de yorum düzeltme yok maalesef arkadaşlar. En hızlıyı burada bu şekilde ölçeceğiz. Sorular karşınıza 5'er saniye çıkacak. O yüzden videoyu durdurmayı unutmayın. Soruyu çözdüğünüzde videoyu devam ettirdiğinizde ikinci ve üçüncü sorulara bu şekilde geçebileceksiniz. Sizleri çok fazla bekletmiyorum. Hemen sorulara geçelim. Birinci soru geliyor. Videoyu durdurun. İkinci soru geldi. Videoyu durdurun. Üçüncü soru geldi. Videoyu durdurun. Evet, işte bu kadar. Yorumlarınızı hemen aşağı yapmayı unutmayın. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.